Merhaba dostlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kereviz sevmeyenlerin bile iştahla yiyeceği harika bir kerevizli ekşili köfte tarifi vereceğim. Önce köftemizi hazırlıyoruz. Bunun için genişçe bir kaba yaklaşık dört yüz gram kıymamızı, üzerine bir adet rendelediğimiz soğanı, bir çay bardağı yıkayıp süzdüğümüz pirincimizi, iki diş küçük küçük doğradığımız sarımsağımızı, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı da kırmızı toz biberimizi ilave ediyoruz. Siz istediğiniz ağız tadınıza uygun başka baharatlar da ekleyebilirsiniz, karabiber gibi. Ve iyice yoğuruyoruz. Şöyle bir kaseye biraz su aldım. Elimi ıslatarak köftelere şekil veriyorum. Köftelerim de gayet küçük olacak. Misket büyüklüğünde. Şu büyüklükte. dört yemek kaşığı un serptiğim tepsime hazırladığım köfteleri diziyorum. Hazırladığımız köfteleri tepsimizi şöyle sallayarak iyice una buluyoruz. iki üç yemek kaşığı zeytinyağını tenceremize döküyoruz. Üzerine küp küp doğradığımız iki adet havucu, küp küp doğradığım iki irice e, kerevizi ve iki adet gene küp küp doğradığım patates ilave ediyorum ve biraz kavuruyorum.
Üzerine bir litre kaynar su döküyoruz. bir çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Kaynamaya başladı. Şimdi ocağımızın altını kısıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve yaklaşık bir on on beş dakika pişiriyoruz. Köftelerimizi ilave ediyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve gayet kısık ateşte bir on dakika daha bu şekilde pişiriyoruz. Köfteler pişerken bir taraftan da, e, terbiyesini hazırlıyoruz. Yarım su bardağı yoğurt, bir yumurtanın sarısı ve bir limonun suyunu ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Terbiyemizin üzerine kesilmemesi için önce yemeğimizin suyundan biraz ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Tenceremize yavaşça ilave ediyoruz. Ve gayet yavaş bir şekilde karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte bir on dakika daha pişiriyoruz. Yemeğimiz pişti. Kerevizli, havuçlu, patatesli, sulu harika bir ekşili köfte oldu. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.